Gülsev ben, Ataşehir Pir Sultan Abdal Kültür Derneği'nden e, bir can. Cümle canları Hızır'ın aşkı, Hızır'ın inancı, Hızır'ın varlığıyla, saygıyla selamlıyorum. Ee, Hızır hak, Hızır hakikat, zamana, mekana, güne sığdıramayacağımız, e, umutsuzların umudu, bir yanıyla yaşayan bir e, felsefedir, yaşayan her darda olanın e, darına yetişendir Hızır. Hani bugünlerde e, daha fazla her dönemde hani zamana ve mekana sığdırmasak da daha fazla ya Hızır dediğimiz e, günleri bu dönemde daha fazla hatırlarız. E, Hızır e, insanların e, dünden bugüne aslında yaşayan her e, darında insan kalmanın, e, her dara düştüğünde insan kalmanın o çıkışıdır aslında. Çünkü her ne arıyorsan önce kendinde aradığın bir felsefedir aslında Hızır. Biz yaşıyoruz, yaşarken de her dara düştüğümüzde e, oradan umut aramak adına ya Hızır diyoruz. E, çocuğumuza, doğaya, toprağa, e, güneşe döndüğümüzde e, ilk kelamımız, ilk sözümüz e, o oluyor. Bundan doğru öyle tüketebileceğimiz, bir mekana, bir zamana sığdırabileceğimiz bir e, felsefe değildir Hızır. Hızır yaşayandır, yaşatandır. E, bütün bu tüketmek aslında böyle her umutsuz olduğumuzda e, yeniden e, nefes almamızı sağlayandır ya Hızır. E, biraz aslında ben şöyle ifade etmek isterim ki Hızır, nefesimizin kesildiği, yaşamımızın daraltıldığı, tüketildiğimiz bu şeyde e, nefes almaktır Hızır. Biraz buradan bakmak lazım. E, bugün dünyamız e, her gün yeniden yeniden tarumar edilirken, bugün adı pandemi olurken, insanlar işsizlikle, açlıkla, yoksullukla, doğa e, talan edilirken, e, biz Aleviler yaşamın her yerinde e, nefes alacak bir e, şey her zaman bulmuşuzdur. Ben Hızır'ı bir e, nefes almak, e, her darda kaldığında nefes almak olarak bakmak gerektiğini düşünüyorum. Biraz insan olmak, e, insan kalma yanıyla hani bütün bu zorbalıkların karşısında insan yanının e, korunabilmesidir, vicdanın var olmasıdır Hızır. Vicdanını kaybeden, e, bu konuda bozulan, her türlü böyle geriye düşen aslında Hızır'ını da kaybetmiş oluyor. O yüzden ne bir mekana sığdırabileceğimiz, ne bir e, tanım koyabileceğimiz bir şey değildir Hızır. Yani bir yanıyla e, kötülük karşısında iyinin e, yaşamak istemesi, yaşam mücadelesidir Hızır. Hani e, ne bir kişiye, e, ne bir Şekle koymamak, hani bu yanıyla bazen Hızır deyince her birimizin kafasında, o yüzden her birimizin Hızır'ı da farklı oluyor. Hani aslında umuttur, geleceğe bir yanıyla söz söylemektir, umut etmektir. Kötünün karşısında iyinin varlık mücadelesidir Hızır. Bu yüzden cümle canların kötü karşısında iyi olmaya, herkesin darına yetişen Hızır olmaya daha fazla ihtiyacımızın olduğu bir gün. Hani biz kadınlar bu konuda kadınların da varlığı hani ilk annelerimizden duyarız. Bir zor karşısında ya da çözemediği bir problem karşısında oradan bir nefes almak için ya Hızır der. Biz de nefes almak adına daha fazla, daha çok, daha birlikte ya Hızır diyelim, bu yola revan olup yaşayan, birlikte yaşatan, yarını birlikte kuranlar olalım diyerek cümle canları saygıyla selamlıyorum.